Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 44. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizinle functionlarla ilgili anlatmadığım bazı detaylara değineceğim. Functionlarda unuttuğum bazı detaylar var. Onları da bilmeniz gerekiyor. Şimdi functionlarla bilmeniz gereken önemli konulardan biri anonim functionların tanımlanmasıdır. Hemen kodlarımı yazayım, anlatayım. Bu şekilde bir function tanımlayıp mesaj adı verdim ve içerisinde return ile bir string döndürdüm ve bunu ekrana, biliyorsunuz functionlar çağrılmadan çalışmazlar. Çağırdım ve echo ile ekrana bastım. Bakalım. Evet, şu şekilde geldi. Ya da return'ü değil de echo'yu burada kullanabilirdik. Echo'yu burada kullandıktan sonra sadece function'ı çağırmamız yeterli olacaktı. Bizim normal functionlarımız bu şekildeydi. Function'ları bu şekilde kullanıyordunuz. Ancak function'ların bir kullanım şekli daha var. Gelip ben buraya ismi yazmasaydım, bakın isimsiz function'lar yazabilirsiniz. Bunlar anonimdir. Yani tabiri caizse ortalık malıdır. Bunları ortadan düzenli bir şekilde kaostan çıkarmamız gerekir. Ne yapacağız? Bir değişkene atayacağız. Bakın message diye bir değişkene atadım. Artık function'ım bir anonim function. Bu şekilde de kullanabilirim. Ama bu sefer nasıl kullanacağım? Artık bu bir değişkenin içerisinde olduğu için şuraya gelip değişkenime dolar yazıyorum. Dolar yazdıktan sonra değişkenimin küme parantezlerini açıp kapatmak zorundayım. Çünkü bu bir function. Function'ları. Ama burada bir eksik yaptık. Nedir bu? Hemen bir görelim. Bakın parse error, yani bir syntax hatası yaptık. Söz dizimi hatası. Ne diyor? Diyor ki sen message'dan sonra noktalı virgülü bırakmak zorundasın. Yani nedir farkı? Anonim function'larda noktalı virgül sonuna bırakılır. Çünkü sanki bakın şurası bir değişken ya. Şöyle düşünün. Bir değişkene bir string değer atadığımız zaman noktalı virgül sonuna bırakıyoruz. Ya da sayısal değer, integer değer atadığımız zaman noktalı virgül sonuna bırakıyoruz. Yine aynı şekilde bu bir değişken ve bunun sonunda atadığımız function'a noktalı virgülle son vermek zorundayız. Olay bu şekilde. Bakın anonim fonksiyon tanımladım. Evet, bu bir anonim function. Bu şekilde de tanımlayabilirsiniz. Peki array'lerde nasıl tanımlarsınız? Onu da göstereyim hızlıca. Burada languages adında bir array'im var. Diller adlı bir array ve ben bunun içerisinde bir function yazmak istiyorum. Anonim bir function yazmak zorundayım. Niçin? Dikkat edin. Bu şekilde yazarsanız bunu array kabul etmez. Çünkü diyor ki benim function array'in içerisinde bir function yazacaksan bu function kesinlikle bu şekilde olamaz. Nasıl olacak? Anonim olmak zorunda. Bakın syntax error. 24. satırda diyor ki bakın şurada 24. Sen burada yanlış yaptın. Diyor bunu anonim yapmak zorundasın. O zaman hatamı kaldıracak. Hatamı kaldırdı. Bunu nasıl çağıracağım peki? Hemen onu çağırmayı da göstereyim.
Array'imin içerisindeki function'ımı da bu şekilde çağırıyorum. Niye? Burası sıfırdan başlıyor biliyorsunuz array'den. PHP 0, ASP 1, Node.js 2, function 3. dizinde indekslenmiş durumda. Ve ben burada gelip şurada function'ımı şu şekilde küme parantezlerini açıp kapatıp array'den sonra küme parantezlerini açıp kapatıp tanımlıyorum. Bu şekilde çağırıyorum. Bakın array içinde function güzelmiş ha. Bu şekilde ulaşabildik. Bu da array'lerin içerisindeki anonim function'ların kullanımı. Bakın PHP 7 sürümüyle beraber anonim class'lar da artık tanımlanmaya başladı. Yani bizim burada yaptığımız anonim function'ları anonim class'lar da takip etti. Class'ları anlattığım zaman anonim class'ların da eklendiğini PHP 7 ile anlatacağız size. Orada da aynı şekilde artık burası ne olacak? Class olacak. Bu şekilde. Bunu da anlattıktan sonra size gerçekten önemli bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi function'larımda siz bakın ben iki tane parametre gönderdim. Burada 3 olabilirdi. 4, 5, 6 hiç fark etmez. 6 parametreye kadar gönderdik diyelim. Buradan da 6 tane parametre yazıp aldım. Ancak emin olun function'ları öyle yerlerde kullanacaksınız ki parametre sayınız belirsiz olacak. Çünkü veri tabanından çekiyorsunuz. Diyelim bazı müşterilerin bilgilerini çekiyorsunuz. Bazılarında boş var, bazılarında dolu var. Bazılarında bazı veriler yok, bazılarında bazı veriler var. Yani anlayacağınız function'larda çoğu zaman kaç parametre alacağımız belirsizdir. Bakın şu an anlatacağım şeye dikkatle dinleyin. Bakın şuraya dikkat edin. Bir odaklanın buraya. Burası o kadar önemli ki. Eğer ben şu anki kısmı size anlatmasaydım anlattığım tüm function konusu boşa gidecekti. Admin paneli yaparken ya da güçlü bir arka planda sistem yazdığınızda, büyük bir proje yazdığınızda emin olun o kadar hayati derecede önemlidir ki bu. Çünkü kaç parametre alacağınız kesinlikle ama kesinlikle çoğu zaman belirsizdir. Burası hayati derecede önemli. Dikkat edin. Kafama göre birazdan veriler gireceğim. Ve ben bu verilerin kaç parametre olduğunu buradan function'dan alacağım. Bunu nasıl yapacağım? Bunu şu şekilde alacağım. Bakın. Gördüğünüz şuradaki function num args parametre sayısını bize döndürüyor. Bunu bir değişkene atayım. Ve echo ile ekrana burada yazdıralım. Gördüğünüz gibi biz buradan kaç parametre girdiğimizi function otomatik olarak şuradaki gördüğünüz function num args metoduyla anlıyor. 2 diyor. Ben burada daha fazla gireyim. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane parametre girdim. Bana parametre sayımı doğru bir şekilde verecek mi?
8 olarak verdi. Düzgün bir şekilde benim bu function'ım çalışıyor. Şimdi burası önemliydi. Niye önemliydi? Emin olun bu büyük projelerde yer almaya başladığınızda bunun ne kadar hayati derecede önemli bir şey olduğunu anlayacaksınız. Ben de bilmiyorum kaç parametre olacağını. Çünkü veri tabanından çekiyorum ya da bir formdan alıyorsunuz. Formda hangi verilerin geleceği belirsiz ya da yaptığınız programa göre. Burada parametreler belirsiz. Tamam, ben bu parametreleri nasıl function'ın içerisinde alıp ekrana yazdıracağım? Bunu nasıl yapacağım? Onu göstereyim. Onun için de bir metot tanımlamışlar ve demişler ki function get args. Bu bizim için o kadar önemli ve hayati bir metot ki bunu projelerinizde kullandıkça anlayacaksınız. Ben buradan alıyorum. Artık buradaki parametrelerimin tüm değerlerini aldım. Bunu alıp nereye atıyor? Bir array'e atıyor. Artık burada gördüğünüz per values yani parametre değerleri adlı değişkenim, variable'ım artık bir array. Dizi olarak tutuyor çünkü buradan bildiğiniz gibi çoklu veri var. Çoklu veri ancak bir array'de tutulabilir. Tek bir değişken tek bir değer tutar. Şimdi bunu ekrana yazalım. O halde yazmak için neyden yararlanacağız? Onu kodları yazdıktan sonra açıklayalım. Bakın ben buradaki message function'ıma burada belirsiz sayıdaki parametreleri gönderdim. O da burada function get args dediğimiz bir hazır PHP'nin bize sunduğu bir imkanla biz hepsini alıp bir array'e atadık. Array'i de for each ile parçalayıp result'ın içerisine boşalttık. Boşalttığımız değerleri de alıp kullanacağız. Bakalım nasıl olacak? Dikkat ettiyseniz tüm parametreleri aldı. Burada parametre sayım fazla olabilirdi. Dikkat ediniz. Burada 3 tane daha parametre ekledim. Bakın diğer 3 parametreyi de ekledi. Yani bu çok önemli. Buraya dikkat edin. Bakın burayı artık bilmeniz gerekiyor. Yoksa function'ları kullanamazsınız. Ben size bunu baştan söylemem gerekiyor. Şimdi son olarak bir şey daha var. Function get arg diye bir şey var. Şöyle. Bu nedir? Bunun ne olduğunu söyleyeyim. Bunu da return ile ya da echo ile yazdıralım. Sıkıntı yok. Tamam. Bu da nedir biliyor musunuz? Bu gönderilen parametreler içerisinde sadece sizin belirttiğiniz bir anahtar gelsin istiyorsanız. Bakın sıfırıncı anahtar Fehmi, birinci anahtar biliyorsunuz array mantığı. İkinci anahtar Ayfer, üçüncü anahtar Elnaz gibi. Ben diyorum ki sıfırıncı anahtarı getir. Sıfırıncı anahtar ne? Fehmi. Sıfırıncıyı getirecek. Bakalım. Bakın sıfırıncıyı getirdi. Emin olalım gerçekten doğru çalışıyor mu? Yani benim verdiğim index key anahtar numarasına göre mi geliyor? İndeks numarasına göre mi geliyor? 8 diyelim. 8'de ne var? Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'de Mustafa var sanırım. Evet.
9'da ne var? 10'u çekelim. Emin olmak adına bunu yapıyoruz. Demir. Başarılı bir şekilde belirsiz parametredeki olan bu message function'ımın içerisinden benim belirlediğim indis numaralı bir tanesini çekip kullanabilirim. Evet, bu ders gerçekten çok önemliydi. Özellikle şu son anlattığım belirsiz parametreler nasıl alınır? Sınırsız sayıda parametre. Bu olayın can alıcı noktası. Bunu anlamazsanız ve bunları kullanmazsanız emin olun çok büyük bir eksiklik yaşayacaksınız. Zaten proje yaptıkça bunu nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili ihtiyaç hemen kendini size gösterecektir. Önümüzdeki ders diğer eksikliklerle devam edeceğiz.